ZWCAD Plus iki bin on dört Pro arayüzünde görmüş olduğunuz üzere, e, birkaç bölümden oluşmaktadır. Bu üst tarafında ZWCAD logosunun bulunduğu yerde, e, açılır pencere şeklinde menülerimiz bulunuyor. Bunun haricinde hemen yan tarafında hızlı erişim çubuğu ve ZWCAD Title bölümü mevcut. Diğer tarafında ise çarpı butonuna basarak, e, ZWCAD'i kapattığımız veya simge durumunu küçülttüğümüz ya da pencere haline küçülttüğümüz bir alan mevcut. Diğer tarafta da ZWCAD için skin oluşturulmuş bir kıyafet menüsü mevcut. Diğer taraftan yine hemen yan tarafındaki butona tıklayarak eski klasik, e, açılır menüye ulaşabiliyoruz. Alt tarafında ribbon dediğimiz kuşak menüden, e, oluşan bir bölüm var. Kuşak menüde her bir, e, başlığın ismi tab olarak nitelendiriliyor. Her bir tab altında örneğin Draw, Modify, Annotation, Layers gibi paneller bulunuyor. Her bir çizgiden, çizgiyle ayrılmış olan alanlar panel olarak tanımlanıyor. Yani Home tab altında Draw paneli gibi. Home tab altında genellikle en sık kullanılan, e, çizim komutları bulunur. Draw, Modify, e, gibi çizim ve düzenleme komutları, Annotation gibi, e, yazı, ölçülendirme, tanımlama bilgileri, Layers, katmanlar, blok oluşturma ve nesne özellikleri ile, e, yapıştırma penceresi, e, bulunabiliyor. Devamında Solid katı modeller, Annotate gibi diğer başlıklar da mevcut. Bunları ileriki derslerimizde ayrıca göreceğiz. Daha aşağıda hemen sol tarafımızda araç çubuklarını görebiliyoruz. Burada çeşitli komutların araç çubuklarını, e, görebilirsiniz. Draw panelinde bulunan komutlara buradan da erişebilirsiniz. Bunun haricinde tarama paletleri, elektrik, mechanical, modelleme gibi çeşitli, e, araç çubuklarına hızlı erişim buradan mümkün. Orta ekranda çizim alanımızı bulabilirsiniz. Her bir yeni dosya açtığımızda başlığı buraya gelecek ve buradan geçişleri kolaylıkla sağlayabiliyor olacağız. Ekranımızın sağ tarafında ise görmüş olduğunuz üzere Properties penceresi var. Buradan herhangi bir nesnenin üzerine tıkladığımızda bu nesne ile alakalı bilgilere erişebiliyoruz. Ekranımızın alt kısmında, çizim panelinin alt kısmında Layout ve model pencereleri var. Buradan da, e, antet ve yerleşim gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz.
Alt kısımda ise komut satırını görebilirsiniz. Komut satırında herhangi bir komutun çalıştırılması ve bu komutla alakalı çeşitli parametrelerin düzenlenmesi gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Komut satırının altında koordinat düzlemi görebilirsiniz. Bu koordinat sistemi e, mouse'unuzu hareket ettirdiğinizde veya herhangi bir çizgi çizdiğinizde e, mouse'un ekranın hangi noktasında olduğunu gösteren bir bölümdür. Devamında status bar dediğimiz durum bölümünden e, nesnelerin e, özellikleriyle alakalı işlemleri gerçekleştirebileceğiniz, yani son nokta, orta noktası, dik konumluğu veya e, çizginin kalınlığı gibi çeşitli özelliklerin ayarlanabildiği ve seçilebildiği çeşitli ayarlar mevcut. Bunları da ileriki derslerimizde göreceğiz. Ekranımızı sağa sola kaydırdığımızda görmüş olduğunuz üzere kaydırma çubukları da beraberinde hareket ediyor. Dilersek çeşitli komutlarla zoom, pan gibi komutlarla hareket ettirebileceğimiz gibi buradaki kaydırma çubuklarını kullanarak da ekranımızın içerisinde gezinti yapmamız mümkün hale geliyor. Evet, bu dersimizde Z W CAD Plus iki bin on dört Pro hakkında e, arayüzde neler var, e, neler nasıl kullanılır bunlardan bahsettik. Gelecek derslerimizde bunlar üzerinde daha fazla detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.